Yaşam beklenti süreleri artıyor. Şu anda kadınlarda 80, erkeklerde 76 iken 74'e düştü. 2 yaş geriye geldi erkekler. Ama dünyada mesela Avrupa'da en uzun yaşayan nerede biliyor musun? Nerede yaşıyor insanlar?
Nerede?
Korsika Adası. Bakmışlar neyle besleniyor bu adamlar?
Neyle?
Akdeniz mutfağıyla. Yani zeminde bakliyat var, zeytinyağı var, balık var, sebze ve bol meyve.
Sebze.
Bunlarla beslenen insanlar. Bir şey daha var. Acı biber.
Acı biber.
Tabii acı biberin ömrü uzattığına dair yayın, işte al Korsika Adası'na git, 90 yaşında, 90 Avrupa'dan 10 yaş daha fazla yaşıyor insanlar.
Mide düşmanı deniliyor. Acı biber için mide düşmanı ifadeleri.
Ya midende gastritin, ülserin ya da bir şeyin varsa ne içersen ye ya da ne yersen ye, asiti salgısını arttıran her şey sana zararlı.
Senin miden ağrıyacak.
Ama midesi sağlam bir adamda niye mide düşmanı olsun ki? İlgisi yok. İçindeki antioksidanlar seni kanserden koruyor. Kalp damar sağlığı açısından koruyor ve vücudundaki kronik inflamasyonu engelliyor. Çok önemli.